Kamil abi.
Bahar abla kolay gelsin.
Ben derim abi, sen dersin abla. Ne kadar canlanız ya.
Allah razı olsun. Ben Erzurum'dan yine mobilyacı. Nasılsın, iyi misin abla?
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
Allah razı olsun, sağ olasın abla. Vallahi böyle şey olduk ha. Ne derler ona? Müptela mı ne derler?
Abone oldunuz, müptela oldunuz.
Ha abone abone.
Hay canım, kurban olsunlar size.
Allah razı olsun. Bir tane şarkı isteyeceğim ama abla bu sefer çal ya.
Ya bak bana ikide bir sitem edip durmayın. Ne istiyorsun söyle bakayım.
Burada Mermerci Mehmet Usta var. Ona bir Erzurum türküsü armağan ediyorum ama kendisi de burada şimdi.
Siz kaç kişi izliyorsunuz şu anda?
Biz şu anda dükkanda 7 kişiyiz.
Tamam, şimdi 7 kişi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Biriniz halayın başına geçecek, mendil alacak, Erzurum halayı gönderiyorum size.
Tamam abla, tamam bekliyoruz.
Haydi. Halay çekmeyenin kaynanası ölsün, çamaşır makinesi bozulsun, bulaşık makinesi bozulsun.
Ölsün abla, sen ne diyorsan o olsun.
<laughs> Tamam haydi oynayın, zıplayın, gönderiyorum.
Tamam abla, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi günler.
İyi günler efendim. Kim nereden arar bizi?
Hanımefendi ben Erzurum'dan arıyorum. Dün aramıştım, demiştiniz televizyonun başından ayrılmayın.
Demiş miydim? Demişimdir, ayrılmayın.
Evet, bekledim, bekledim. İsteğimi yerine getirmedim.
Aa olur mu ama küstün. Aa küsmek yok. Yok öyle küsmek falan.
Ama olur mu bir Erzurumlu olarak nasıl da biz Erzurumluyuz ablacığım ya.
Ne istemiştiniz bizden?
Tüm vatanını, bayrağını sevenler, tüm Erzurumlar için Türkiye'mi istemiştim ya.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Programın biz yayınladık mı dün Türkiye'mi? Dün Türkiye'mi yayınlamışız biz.
Hayır bekledim. Yo yo yo.
Yayınlamadık mı arkadaşlar?
Özellikle dün program bitene kadar bekledim ablacığım.
Tamam, şimdi gönderiyorum sana Türkiye'mi.
Bekliyorum bak, kurban olayım ha.
Canım benim, ama küsme darılma yok, tamam mı? Öyle küslük falan yok.
Yo şaka diyorum ya, bu bizim kanalımız, siz bizim grubumuzsunuz.
Aynen.
Nasıl güzel.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duymuşum, deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuş. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Bize arabadan sevgi ve selamlar diyor, okudum.
Oh. Vallahi şu anda arabanın sahibi de yanımda. Sizlerle konuşmak istiyor.
Alayım bakayım, araba gidiyorum bir sorak.
Hadi ha, utanıyor, utanıyor. Alo konuş Bahar abla. Konuş. Ha sesin gidiyor ablacığım, sen konuş.
E siz de konuşun. Alo.
İsmi Eset'tir, Eset.
Eset.
Oğlum <laughs> kaçtı, kaçıyor, utanıyor ablacığım. <laughs>
Tamam, ona selamlarımı gönderiyorum. Onun arabasının adı bundan sonra Uçan Teneke, tamam mı? Aradığın zaman kırmızı araba demeyeceksin. Uçan teneke diyeceksin.
Tamam ablacığım, o zaman ona sen güzel bir şey yaparsın, klip yaparsın kırmızı arabayla.
<laughs> Ben güzel bir klip yapacağım da şu arabanın resmini çekip bir fan sayfasına atın.
Abla valla şu anda ben çekmişim, ben atmayı bilmiyorum ya.
E tamam, bilen birine söyle atsın da.
Tamam öyle yapacağım ablacığım o zaman.
Tamam, haydi bekliyorum.
Hadi Allah'a emanet.